Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny ve Grandpa'dan hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yazı göre başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bizim karakter uyanıyor. Çabuk uyan. Hızlı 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 hızlı. Evet, çabuk. Uyandığına göre etrafı inceleyelim. Levyemiz yok, şunu açamıyoruz. Gidiyor tosluyoruz bir yandan da. <laughs> Neyse. En alt kata gidiyoruz. Bant. Başka da bir şey yok. Bant var. Olsun, bunu al, üste çıkar. Evet, git. Evet, şimdi çabuk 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 çabuk. Diğer taraflara bakacağız tabii ki de. Çüş. Bizim karakterler de sıkışıyordu resmen. Evet, bir de şuraya bakacağız ve bitecek. Üst katlara çıkacağız. Anahtar. Şunu sessiz bir yer bulsam oraya atacağım da. Hayda. Asana bant. Ne yaparsan yap. Sen nereye geldin? Neyse arkadaşlar, ikinci güne geçiyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ben biraz erken söylüyorum. <laughs> Şimdi geldi. Şimdi çabuk bir şekilde. Hızlı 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 hızlı. Çabuk çabuk. Heh, böyle işte. Anahtarı alıp üst taraftan açmaya çalışacağız. Anahtara gidiyoruz şu anda hemen. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi gel anahtar. Şimdi yukarı çıkalım. Şu anahtarı yerine yerleştirelim ve açalım şuradaki tahtaları. Grandpa gelmezse tabii ki de. Heh, mesela bu. Neyse arkadaşlar. Birazdan üçüncü güne geçeceğiz. Ben yine biraz erken söylüyorum ama birazdan gelir. Derken geldi de. Bekliyoruz. Bizim karakter uyansın. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı, biraz hızlı. Evet, böyle bir hızlı uyan işte. <laughs> Evet, çabuk. Şimdi hızlı bir şekilde o anahtarı alıp açmaya çalışalım da biraz da üst katlarda inceleyelim. Bant şurada. Helikopter için lazım ama helikopterden kaçar mıyız bilemem. Evet, hızlı hızlı hızlı. Aha. Gördü. Neyse arkadaşlar, birazdan dördüncü güne geçeceğiz. Onu da biraz erken söyledim. Biraz gel, gelir derken geldi. Az önceki tuhaf söylemeden dolayı da kusura bakmayın. Evet.
Şimdi çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı. Şimdi dördüncü günde bizim karakter ve etrafı böyle tuhaf tuhaf görmeye başlamış. Dikkatli, daha dikkatli bir şekilde dolaşmak lazım. Hızlı biraz daha. Bu da buraya gelmesi. <laughs> Evet. Allah belanı vermiyor. Sen ara geldin. Neyse arkadaşlar, birazdan beşinci güne geçeceğiz. Ben yine biraz erken söyledim. Birazdan gelir. Bekliyoruz. Ve geldi. Evet. Hızlı hızlı hızlı. Çabuk. Hı. Şimdi hızlı bir şekilde uyanırsa bizim karakter. Çabuk. Evet. Böyle bir şekilde uyandığı için iyi. Hızlı biraz daha. Daha dikkatli bir şekilde etrafı inceleyelim de. Bir şurayı açmayı istiyorum ben şu anda. Bizim karakter biraz şaşırdı yürümeyi. Ayda. Üst tarafa çıkıyorsa bu ne hale geldi? Neyse arkadaşlar. Birazdan Game Over sonunu göreceğiz. Onu da erken söyledim. Birazdan gelir. Neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin abone ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.